Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle Minecraft crackli sürüm ve premiumlar için bir sürüm göstereceğim. Şimdi buraya Minecraft tam indir yazdığınızda gördüğünüz gibi buraya ilk çıkan site diyebiliriz de bunu tabi Google'ye yazarsanız daha iyi olacaktır. Şu an mikrofon sesimi iyi yansıtmıyor olabilir. Hatta şu an bağırıyorum aksine ama ne yapalım. Buraya Minecraft tam indir yazdığınızda şöyle bir linkle karşılaşacaksınız. Bu tam indir. Yani logosu çok güzel. <laughs> Yani nasıl yapmışlar? Nasıl akıl edebilmişler? Ve adam akıllı. Vallahi akıllı yani. Neden akıllı dedim? Çünkü bu logoyu yapan emmi bunu düşünmüş aslında. Şimdi şuraya logoyu çıkardım, belki şu işaret takdir edirler diye tahmin etmiş. Neyse, Minecraft'ta indire bastığınızda WinRAR'sız indiriliyor. Yanlış duymadınız, WinRAR'sız. Şunu indirdiğinizde hemen açılacaktır. Yani Minecraft'ın ta kendisi açılacak. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben size videonun altında crack kullananlar için bir tane video atacağım. O videoyu izlerseniz öğrenin, blog daha doğrusu. Neyse, yardım edebildiysem çok teşekkür ederim. Like atın, beğenin, hatta yorum atın. İyi günler, iyi oyunlar.